Sayın seyirciler, Ülkü Ocakları Başkanı Ümit Kaplan düzenlediği basın toplantısında A K P hükümetini sert bir dille eleştirdi. Kaplan ne kadar Türk ve ne kadar Türk düşmanı varsa harekete geçtiğini, devletin kutsal makamlarında oturan yetkililerin bir an önce gereken tedbirleri alması gerektiğini söyledi.
Öncelikle selamlarımın üzerinde Allah'ın selamıyla hepinizi selamlıyorum.
İnegöl Ülkü Ocakları Başkanı Ümit Kaplan, Ülkü Ocakları'nda bir basın toplantısı düzenledi.
Selamun aleyküm.
Kaplan, tarih boyunca dünyaya adalet dağıtan, mazlumları koruyan zalimlerin karşısına dikilmiş asil Türk milletimiz bugün yoğun bir ihanet planıyla karşı karşıya diye konuştu.
Tarihte dünyaya adalet dağıtmış, mazlumları korumuş, zalimlerin karşısına dikilmiş asil Türk milletimiz bugün yoğun bir ihanet planıyla haince karşı karşıyadır. A B D ve A B onların maşaları, yerli işbirlikçileri, bazı aydın ve siyasetçiler, Kuzey Irak'ta havlayan Talabani, Barzani ve bölücü P K K'lar A K P iktidarından aldıkları cesaretle Türkiye'yi bölme ve parçalama planlarını biraz daha ileri götürmektedirler. Millet olarak işbirlikçiler tarafından organize bir şekilde bazı şeylere alıştırılıyoruz. Neler oluyor? A B yolu Diyarbakır'dan geçer, federasyonu tartışalım diyen eski başbakanlar, alt kimlik, üst kimlik, anayasal vatandaşlık, Türkiye'lilik kavramını işleyen, Türkiye'de Kürt sorunu vardır, Kuzey Irak liderleriyle görüşürüz diyen görev başındaki başbakan ve hükümet sorunu vardır. Hepimiz Ermeni sloganı savunan, Kerkük'e yapılan saldırıyı Diyarbakır'a yapılmış sayarız deme cüretini kendinde bulan, Türk devletine meydan okuyan hainler hepsi koro halinde ihanet provaları yapmaktadırlar. Ne kadar Türk ve Türkiye düşmanı varsa hepsi hep birazdan harekete geçiyorlar. Türkiye Kürdistan'a alışmalı diyenler ve buna çanak tutanlar, tutun ki savunanlara kadar ne ararsanız bugün maalesef ülkemizde var. Bütün bu hain planlar bir bir uygulanırken bir anda A B'nin ve A B D'nin kucağına oturmaktan şeref duyan şerefsiz bir köpek Marmara'dan havlamaya başladı. Marmaris'ten havlamaya başladı. Geçmişte devletin şerefli makamlarında görev yapmasına rağmen utanmadan çıplak kadın resmi çizen bu zat, Türkiye'nin parçalanmasının en önemli adımlarından olan eyaletlere bölünme fikrini herhalde aldığı görev gereği havlamaya başlamıştır. Geçmişte Yunanistan'ın NATO'ya dönmesini sağlayan Kıbrıs'la ilgili zaten fazla yer almıştık açıklamasını yapıp ülkeyi zor durumda bırakan bu zat, şimdi de kendisine verilen yeni görevi yerine getirmeye çalışarak hainler adına çalıştığını ortaya koymuştur. Geçmişin kanlı işkenceci diktatörü olan ve adı Netekim olan bu köpek halen memleketimizin kaymağını yemeye devam ediyor. Buradan yüce devletimizin şerefli makamlarında görev yapan yetkililerimize önerimiz şudur. Anayasanın bu adamı koruyan yargılanamaz maddesini kaldırarak hem geçmişin hem de yeni suçlarının hesabını sorulmasını sağlamasıdır.